Hocam Özlem hocamız onayladı. Ölüm yıl dönümüymüş.
Evet.
Ölüm yıl dönümüymüş. Özlem hocamız da amin.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Evet, sizdeyiz hocam.
Biliyorum, kolay değil yaşamak. Gönül verip türkü söylemek yar üstüne. Yıldız ışığında dolaşıp geceleri, gündüzleri gün ışığında ısınmak. Şöyle bir fırsat bulup yarım gün, yan gelebilmek Çamlıca tepesine. Bin, bin türlü mavi akar boğazdan, her şeyi unutabilmek maviler içinde. Biliyorum, kolay değil yaşamak. Ama işte bir ölünün hala yatağı sıcak. Birinin saati işliyor kolunda. Yaşamak kolay değil ya kardeşler. Ölmek de değil. Kolay değil bu dünyadan ayrılmak. Kolay değil. Orhan Veli.